Bu saatte burada ne işin var Hayat?
Seni görmeye geldim ben.
Bir yerini bekleyemedin mi?
Hayır.
Benim için çok uzun bir gece oldu. Çok yoruldum. Keşke gelmeden arasaydın.
Arasaydın görüşmeyi kabul etmeyebilirdin.
Yüksek olasılıkla.
Benim seni bu gece görmem gerekti.
Neden?
Çünkü ben o gece olanları hatırladım. Sorumun cevabını da hatırladım.
Hayat.
Sadece bildiğimi bilmeni istedim. Hepsi bu.
Yalandı.
Yalan olan ne?
Her şey. Sana söylediklerim. Yaşadıklarımız. Acımasız bir oyundu.
Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız.
Hepsini seni dize getirmek için de.
Seneler alıp gitmiş ne var ne yoksa her şeyi.
Ben Didem'i seviyorum Hayat.
Geri dönmek inan işten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her.